Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kırmızı mercimek çorbası tarifi vereceğim. Bu da 200 milililik bardakla 2 su bardağı mercimeğim var. Yıkadım 4 kere güzel turuncu suyu çıkana kadar. Burada da bir baş soğanım var. Böyle iri iri parçalara doğradım. Burada da bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi çorbanın yapımına geçiyorum. Çay bardağının yarısından fazlasını tencerenin içine alıyorum. Çok az bırakıyorum sonra terbiyesi için. Soğanımı döküyorum. Ocağa kavurmaya alıyorum. Soğanı azıcık öldürüyorum. Çok öyle kızartmıyorum. Hemen yumuşadı mı alıyorum. Bu bir çay kaşığı tuzumu da atıyorum soğanın üstüne. Şimdi kavurma işlemi yapacağım. Soğanımızı bir 5 dakika kavurdum. Soğanın rengi değişti. Bak sarı gibi oldu. Şimdi üzerine mercimeğimi koyuyorum. Öğrencilere, yeni evlenenlere tam tarif, tam ölçülü mercimek çorbası. Şimdi böyle hemen iki kere de böyle mercimeğinle karıştırıp hemen hiç mercimeği kavurmuyorum. Şimdi bu 2 su bardağı mercimeğe 12 su bardağı su koyuyorum. Aynı bardakla sıcak su. 12 su bardağı suyu koydum. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çorbamız küçük ocakta sonuna kadar açtım. 40 dakika kaynadı. Onu kenara alıyorum. Buraya bir tabak alıyorum. Demin biraz yağ bırakmıştık. Soğanı kavururken o yağı bu tabağın içine alıyorum. İçine de bir çay kaşığı un koydum. Unu çok az kavuruyorum. Yağımız böyle kaynamaya başladı mı hemen kapatıyorum. Ya unu yakmıyorum öyle. Yanınca güzel olmuyor. Şimdi bir çay kaşığı kırmızı toz biber koyuyorum. Kapalı ocakta sade onu böyle karıştırıyorum. Altı kapalı.
Tencereyi yeniden ocağa alıyorum. Altını açtım. Bu terbiyeyi çorbanın içine koyuyorum. 5 dakikada terbiyesine kaynatıyorum. Ondan sonra görüşürüz. Çorbamız terbiyesine de 5 dakika pişti. Şimdi blenderla geçiyorum. Evet, blenderla hemen birkaç saniye geçtim. Hazır, bir dakikada böyle kaynatıp kapatıyorum. Evet, çorbamız hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.